Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Yeni bir dersle beraberiz. Siyakat yazısı videolu okumalar dersimiz kapsamında. Şöyle bir küçülteyim, bu vesikayı okuyacağız. Biraz ince, uzun. Evet, hayatta böyle ince uzun bir yoldayım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek arkadaşlar başlayalım. Evet, burada metn bölümünde icmal yazıyor. İcmal, muhasebe-i varidatı, muhasebe-i varidat daha doğrusu, burada giderler ve teslimat ve hası Hazreti Safiye Sultan damet ismetuha, damet ismetuha ve vazaifi, vazaifi mütekaidin, yani emekliler, mütekaidin, mütekaidini, mütekaidin ve duaguyan ve duaguyan yani duacılar, duaguyan ve duaguyan an akçe-i mukataai hashai divriyi ve tevabiuha vacip an burası Gurre-i Muharrem sene bin yüz, bin iki yüz yirmi sekiz, özür diliyorum bin yüz yirmi sekiz, şurada Akçe'nin e, kuyruğu gelmiş buraya. bin yüz yirmi sekiz der Uhde-i Ebu Bekir A Ebu Bekir A Topçu, evet, Topçu Zade, Topçu Zade. Kaldırıyoruz arkadaşlar. Fil asli mal. Fil asli mal yani gelirlerin içeriğini bahsediyor. Şurada fiyem burası.
dört yüz otuz bin, burası yetmiş üç bin altı yüz seksen. Onun karşısında Berayı Has Sultanı Müşarun ileyha, ha, Berayı Has Sultanı Müşarun ileyha bermucebi kaime-i kalemi haslar, kalemi haslar. Burada minha arkadaşlar, minha. Şurada et teslimat. Şurada fi gurre imim, yani Muharrem'in ilk günü sene bin yüz yirmi sekiz. An yedi Ebu Bekir A. Burada da beş bin elli dört bin sekiz yüz seksen dokuz. Devam ediyoruz. Şurada yine metli bölümde El Vazaif yazıyor. El Vazaif vazifelerin çoğulu. Bermucebi sureti Berevat, yani Berat'ın Berat sureti ve Hücceti Zahriye ve derkenarı Muhasebe-i Anadolu ve ba Fermanı Şerif, Fermanı Şerif Mahsup Şude Fermude. Neferen yüz yirmi, fi yevm beş yüz on beş. Burada eyyam demiş üç yüz elli dört toplamış, çarpmış yüz seksen iki bin üç yüz on. O altıda yüz on bin, on bin elli üç karşısında müşahere neferen, evet, neferen dört, müşahere neferen. Burada yüz doksan iki bin sekiz yüz on üç demiştik, demiş miydik? Devam ediyoruz. Be hesabı sağ. Be hesabı sağ. Sağ arkadaşlar burada bir e, akçe türü. Sağ akçe, e, yani burada e, eksiği gediği olmayan sağlam para manasında sağ akçe, züyuf akçe diye bir ifadeler var. Sağ akçe. B hesabı sağ. Toplamış, hesaplamış yüz kırk dört bin altı yüz dokuz. Ondan sonra dört bin altı yüz ikinin karşısında da sağ dade, yani sağ akçe verildi. Neferen üç, üç nefere sağ akçe verilmiş. Toplamış yüz kırk dokuz bin iki yüz on bir. Evet, belgemiz bayağı aslında hatırı sayılır uzunluktaydı arkadaşlar.
Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda arkadaşlar, Medrese-i yutubiyye'de Siyakat Yazısı Videolu Okumalar kapsamında gördüğünüz üzere bu vesikayı okumaya çalıştık. Hatalarımız varsa affola arkadaşlar. Tabi lütfen kanalımıza abone olmayı, derslerimizi beğenmeyi, paylaşmayı sosyal medya hesaplarınızda kesin vesilenizle inşallah birçok kişi arşive ilgi duyar. Özellikle siyakat alanında fazla bir e, doküman yok. Eğitici materyaller piyasada fazla yok arkadaşlar. Özellikle dijital anlamda. İnşallah bu istifadeye medar olur ve siz de buna sebep olursunuz. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.